Merhaba, ben Enes Malik. Kocaeli Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıftayım. AssisTT Özgür Çalışma Modeli'nde Müşteri Deneyimi Merkezi Asistanı olarak çalışıyorum. Aslında liseden beri günlük işlerle harçlığımı çıkarıyordum. Ancak üniversiteye başlayınca masrafım daha da arttı. Sezonluk işlerde çalışmaya başladım. Çoğu zaman on iki saat mesai yapıyordum. Bu sefer de okulum çok aksadı. Ayrıca yapmak istediğim şeyler var. Gitar aldım, kendimce öğrenmeye çalışıyorum. Skydiving yapma hayalim var. Bu yüzden özel ya da kamu sektöründe eğitim almak istiyorum. Tüm bunlar da masraflı işler. Bu nedenle rahatça çalışabileceğim, okuluma ve kendime zaman ayırabileceğim bir iş ararken özgür çalışma modeliyle tanıştım. Bu özgür model sayesinde hem çalışıp hem eğitime devam ediyorum. Bir yandan iş hayatını öğreniyorum. İleride hangi iş yaparsam yapayım bana yararı olacak iletişim becerilerimi geliştiriyorum. Bir yandan yapmak istediğim şeyler için para biriktiriyorum. Para kazanmak, öğrenciyken aileye bağımlı olmamak bence gerçek bir özgürlük. Bu yüzden çalışma saatlerini seçebildiğim özgür çalışma modeli tam benim gibi öğrencilere göre. Ben bir tanıdığım aracılığıyla AssisTT'e başvurmuştum. Şimdi ben de arkadaşlarıma öneriyorum. AssisTT'e bu fırsat için çok teşekkür ederim.